Merhaba değerli kitap severler. Son zamanlarda çok çok severek okuduğum beş tane kitaptan bahsetmek istiyorum. Hepsini sevdim ama iki tanesi benim için çok daha özel bir yerde. O özellerin birini başa alayım, diğerini sona alayım ve karışık bir şekilde anlatmış olayım efendim. İlk kitabım Parfümün Dansı. Bu kitap benim için çok çok özel bir kitap oldu. Zaten beklentim çok yüksekti. Okurken de iyice Nirvana'ya ulaştı. Her satırında büyülendim. Hatta okurken oğluma not aldım böyle. İleride okumasını istiyorum. Ben de bir on sene sonra tekrarlayacağım bu kitabı. Çünkü bu kitabı okurken şu anki yaşımda, şu anki hayat deneyimimle okudum. Alacağımı aldım. Cesaret edebilerek sorduğum bütün soruların cevabını aldım. Ama mutlaka ki cesaret edemediğim, daha öğrenmeye kapalı olduğum konular da vardı içinde. Bu yüzden tekrar tekrar okunası her okuyucunun bence farklı bir anlam çıkaracağı ve ben de her okuduğumda çok çok farklı anlam çıkaracağım bir kitap olduğunu düşünüyorum Parfümün Dansı'nın. Fantastik bir kitap ama ben mesela fantastik okuyamam. Benim gibiyseniz ön yargılı davranmayın. Çok gerçeğin içinde bir fantastik, içinde güzel bir mitoloji, sağlam bir felsefe, güzel bir psikoloji, böyle hepsi harmanlanmış, sofraya oturmuş efendim. Gerçekten lezzetliydi, çok iyiydi. Ölüm gibi, sonsuzluk gibi, yaşam gibi zor konuları da ele almış. Büyük keyif aldım ben okurken. Diğer bir kitap yine severek okuduğum Nickel Çocukları. Nickel Çocukları da gerçek bir hikaye değil fakat yazar e, kurguyu yaparken yaşanılan bir olaydan esinlenmiş maalesef ki. Burası bir okul. Aslında suçlu çocukların e, rehabilite edilip orada tekrardan topluma salınacakları bir okul olsa da ırkçılık, çocuklarla ilgili aklınıza gelebilecek her türlü şiddetin en ucunu görebildiğimiz, okurken tüyleri diken diken eden bir eser gerçekten. Güzel, keyifle okudum. Bu kitabın durumu şu, beğendim diyemem, beğenmedim diyemem, çok beğendim. Oraya nokta koyuyorum. Bazı kitaplar böyle okurken bir hafta, iki hafta çarpar, sonra da aylarca sizle gelir ya. Bu kadar çok, e, mesela Yaşamak en son, kıyaslamak gibi olmasın ama Yaşamak kitabını okudum Jaguar Yayınlarından. Hala o kitabı gördüğümde üzülürüm ve karakteri, yaşadıklarını, her şeyi hatırlarım. Bu kitap öyle olmadı. Yani konu çocuk, tam da benim konum ve çok sağlam bir acı var ve gerçek bunlar yaşanmış ırkçılıklar ve e, anlatamayacağım şiddet türleri.
Bunların hepsi yaşanmasına rağmen buradaki bir karakter benimle gelmedi mesela. Bu kitabı kapattım ve elime hemen diğer kitabı aldım. Benim için öyle bir kitap oldu ama güzel, iyi ki okumuşum. Kesinlikle tavsiye ederim tabii. Bu benim deneyimim. Siz çok daha farklı etkileniyor olabilirsiniz. Sabahtan beri tadilat var yukarıda. Umarım siz de duymuyorsunuzdur. Ben çok rahatsız oluyorum. O yüzden kopuyorum bazen konuşurken. Çok çok severek okuduğum yine ikide iki Murat Gülsoy'dan Yalnızlar İçin Çok Özel Bir Hizmet. Burada da bir karakterimiz var. Çok yalnız ve kırk dokuz yaşında emekli bir adam. E, aslında durum şu. Bir tane kurum var. O kuruma insanlar yaşarken gidip beyinlerini bağışlıyor. Öldükten sonra kullanılmak üzere. Onlar ölünce beyinlerini kurum alıyor. Yaşayan insanlar da gidip oradan bir beyin seçip o kişiyi içlerine alıp onunla beraber yaşıyorlar. Böyle bir teknoloji var. Bizim kahramanımız da bir kadını alıyor. Çok güzel. Ben büyük keyif aldım çünkü tek bedende, tek erkek bedeninde hem erkeğin yaşadıkları, onun hayatı, mesela beraber duşa giriyorlar, tuvalete beraber giriyor. Yani o bütün yaşananları kadın da görüyor. Erkek bedeniymiş gibi. Erkek de orada bir kadın olduğunu biliyor. Hani beraber gittikleri o yol o kadar dikkatimi çekti ki ve çok eğlendim ki. Tabii şimdi spoiler olsun olmasın diye söylemiyorum. Böyle başka başka kapılar açılıyor iki karaktere. Çok güzeldi. Ya tadına doyamadım. Şu kitapta böyle bir durum var. Bir yerde bitiyor küt diye e, roman. Oradan sonra yazarın böyle serbest düşüncelerini okuyoruz. Orayı da çok sevdim tabii. Murat Gülsoy güzel soru sorabilen bir kalem. E, ama böyle keşke beş yüz sayfa olsaydı da bu kitap. Ben böyle gitseymişim iki karakterle diye düşündüm. Çok sevdim. Bunun tiyatrosu da var diye biliyorum. Ona da inşallah denk gelir bir gün giderim. Diğer bir çok severek okuduğum Hakan Bıçakçı'dan Karanlık Oda. Hakan Bıçakçı ile ilk tanışma kitabım. Hangi kitabıyla tanışmam gerektiğini bilmiyordum. Tamamen rastgele aldım. Eğer okuduğunuz varsa mutlaka tavsiye edin bana da. Çok beğendim. Psikogerilim tarzında böyle hep tedirginlikle okudum. Acaba şimdi ne olacak diye. Şizofrenik böyle obsesif bir karakterimiz var aslında. Onun rüyayla uyanıklık, uyurgezerlik hali arasındaki süreci bir otobüs yolculuğunda başlıyor, otobüs yolculuğunda bitiyor. İşte bir sürü onunla beraber günlerini geçiriyoruz. A V M'lere gidiyor, düğünlere gidiyor. Mesela çok ilgimi çekmişti oradaki anlatımları. Farklı ve ince noktaları yakalamış Hakan Bıçakçı. Günlük hayatta yaşadığımız çok basit ve bizim gözden kaçırdığımız durumlara farklı bir bakış açısı geliştirmiş. O açıdan da çok sevdim ben kalemini. Bir günde okunacak bir kitap.
Lütfen tavsiye edin. Ve benim favori kitaplarımdan, eğer izlediyseniz kitap alışverişimi, bu kitabı hemen okuyacağım demiştim, Freud. Ve hemen okudum ve çok çok sevdim. Çünkü sağlam, kapsamlı bir yaşantı olmuş. Aslı Biçen çevirmiş. Daha önce Aslı Biçen çevirisini de okumuştum. Freud, şurada siz görüyor musunuz bilmiyorum şu kırmızı yazıyı. Görüntünün ortasındaki karanlık diyor. Gerçekten Freud'un karanlık tarafını görüyoruz. Stefan Zweig'den okumuştum. O tabii bir de arkadaşlık durumundan ötürü daha onu savunarak yanlış şekilde daha şipşak bir yaşantı, biyografi yazmış. Bizim Louis Breger zaten alandan çok detaylı yazmış. Freud'un mektupları da var içinde. Sebep sonuç ilişkilerini kanıtlarıyla sunmuş. Roman gibi okunuyor inanın. O kadar rahat okudum. E, tabii Freud'un karanlık taraflarını, çocukluğu, sonrasındaki psikanaliz yılları, o kadınlarla ilişkisi, aslında kendi problemleri, kadınları hep değersiz gören, önemsiz gören bir adam ve teorileri de aslında hep erkek gücü üzerine. Biraz bunları ele almış. Tabii psikanalizde bir döneminde çığır açıyor. Onunla beraber bir Viyana cemiyeti var. Aynı koltuğa oturduğu Adler, Jung, Otto Frank gibi, Otto Rank gibi Otto Frank diyorum. Bir ton bilim adamının aslında psikolojiye katkı sağlamış insanlar bir şekilde bir yerden sonra Freud'la aynı görüşte olmadığı zaman Freud'un onları dışlamaları ve sürgün etmesi alandan bir nevi. Bunu okuyoruz, karanlık tarafını ve hep ben olayım, benim teorilerim, benim tarzım, benim dışında olan her şey bir kenarda olsun diyen, danışanlarıyla da ilişkisini kendi kontrolü üzerinde geliştiren bir terapistin o tarafını da görüyoruz aslında Freud'u okurken. Çok çok güzel. Adler, Jung, bunların hepsi e, hangi noktada karşı çıkmış, onların hayatı, onların arasındaki Otto Rank'le, Adler'le, Jung'la bunların mektuplaşmalarını, Freud onların sonunu nasıl getirmeye çalışıyor falan, böyle gerçekten Freud'a aslında ciddi eleştirilerin de olduğu bir biyografi olmuş. Ee, çok sevdim. Çok çok sevdim. Yani son yirmi sayfam kaldı ama onu artık hani okuduğum kısmına giriyorum. Bitti sayılır. Ee, güzel bir deneyim oldu benim için. Herkes okuyabilir. Çok rahat okunuyor. Bunu da tavsiye ederim. Yine bütün kitapları tavsiye ettiğimize göre videonun sonuna gel- geldik demektir. Hepsini böyle bir özetle göstereyim. Belki ekran görüntüsü almak isteyen vardır. Şöyle Benim kitaplarım bu kadar. Çok keyifli okudum hepsini. İşlerinden okuduğunuz varsa yorum yapabilirsiniz. Çok mutlu oluyorum. Benden görüp okuyanlar var. Herkese bin selam olsun. Onlar da okursa en azından birilerinin okuduğuna vesile olmuş olursam çok mutlu oluyorum. Beni haberdar edin. Şimdilik böyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları şimdiden. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.